Herkese merhabalar. Bugün iftarımız için MAGNOLİA tatlısına karar verdik. MAGNOLİA yapacağız. Malzemelerimiz bunlar. 1 litre sütümüz var. 1 su bardağı şeker. 2 yemek kaşığı buğday nişastası. 2 yemek kaşığı un. 1 yumurta. Fındık fıstık çektim biraz. Bir paket petibör bisküvi. İstediğiniz bisküvi kullanabilirsiniz. Burçak olur. Normal bisküvi olur. Bir adet muz. 5-6 parça çilek. Bir paket kremamız var. Şimdi bunları pişirmeye başlayacağız. Önce muhallebimizi yapacağız. Sütümüzü ekliyoruz. Bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı nişastamızı ilave ediyoruz. Çok pardon. 2 yemek kaşığı unumuz. 1 yumurtamız. Şimdi çırpıyoruz güzelce. Şimdi kremamızı ekliyoruz. Tamam. Karıştırmaya devam ediyoruz bu şekilde. Bir paket vanilyamızı boşaltıyoruz. İyice koyulaşana kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Evet, muhallebimiz hazır. Ben bunu ocaktan çekip ılımaya almadan önce biraz aromalandıracağım. Aromayı seven biriyim. Normalde içinize koymanıza gerek yok. Ben bunu kendim yapıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı. Şöyle bir yemek kaşığına denk gelecek şekilde de labne koyup hızlıca karıştırıp iyice yediriyoruz. Altını kapatıyoruz. Bardaklarımızın altına bu şekilde kırıntıladığımız kakaolu bisküvilerimizi koyuyoruz.
Gördüğünüz gibi şöyle bisküvimizi de koyduk. Muzlarımızı da dilimledik koyduk. Şimdi muhallebimizi yerleştiriyoruz. Bu şekilde güzelce şöyle boşlukları doldurarak üst katmanına da biraz bisküvi yerleştiriyoruz. Ve ardından ben biraz çikolatalı sos hazırladım üstü için. Bunu üzerine koyup şöyle bardağı tamamen doldurup üzerine de fındık fıstık karışımı ekliyorum. Ortaya böyle bir görüntü çıkıyor. Evet, magnolialarımız hazır. Şimdi soğumaya alacağız. Afiyetle yiyeceğiz.